İdlice domates ekeceğiz. Bunu her sene yapıyorum. Çok veren oluyor. Sudan %90'ı tasarruf sağlıyoruz. Önce toprağımızı kazıyoruz. 40 santim civarında. Dibini boşaltalım. Taşlarını alalım. Aralık 1 metre 70-80 santim civarında. Şimdi 5 litrelik şelerimiz de var. 10 litrelik şeler de var. Bu sene 13 TL dikeceğiz. 13 TL daha sulama aralığı daha uzun oluyor. Daha verimli oluyor. Fişenin bir ikinci boğumundan şu boğumundan bir çivinin üzerine böyle düzelttik. Sivrileştirdik ve bastığımız zaman deliyor. İyice genişletelim. Şişe çevresine 4 tane delik açacağız böyle. Bu delikler toprağın 10 santim kadar altında kalacak. Ve çevresini dolduruyoruz. Hafif bastıralım şöyle. Bunlar domates. Biber dört tane dikebiliriz kenarına. Patlıcan iki tane. Domateslere iki tane yeterli oluyor. Sulama aralığı çok sıcak havalarda. Yazın 40-45 derecelerde. 15 gün üzeri. Eğer serin giderse 60 güne dayanıyor. kadar dayanıyor. Şimdi iki tane çukur açalım kenarına. Ben bunları biraz suluyorum. Burada fidelerimiz var. Domates fidesi. Bunu gömüyoruz ve etrafını toprakla dolduruyoruz. Asıl pastıralım şöyle. Diğerini de alalım aynı şekilde. Bunları hafif sulayacağız. Bunların kökleri topraklı. Bu sulamadan sonra daha havalar serin geç, giderse, bu şekilde giderse çiçek sene kadar, büyüyene kadar su vermeyeceğiz. Çiçeğimizdeki su buna yetecek. Şimdi bu suyun toprağın üzerine örtelim ki Nem kaçmasın. Buharlaşma olmasın. Toprakla bu şekilde örtüyoruz. Diğerini oturalım. örtelim. Şimdi şişemizi bir seferlik su donduracağız. Bu su derine ve yanlara toprağı ısıtacak. Alttan ısıtacak. Toprak devamlı nemli kalacak. Yabani o çıkmasını da önleyeceğiz. Havalar bu şekilde gittiği sürece buna su vermeyeceğiz. Domates, çiçek açıp meyveler görene kadar. Fazla sulama iyi olmaz. Bitki boyuna verir. Derine ve köklere çalışmaz. Kökler. Bu 4 delikten toprak ıslanacak. Altta bir bir iki litre kadar düşük olacak. Hava sıcaklığının etkisiyle bu buharlaşacak ve bu buhar bitkimizi büyümeye devam ettirecek. Bunda ilaç, gübre hiçbir şey kullanmıyoruz. Bahçemiz bu şekilde gördüğünüz gibi ot diye alt üst dedik gene ama bu altta kalan otlar bahçeye gübre oluyor. Bu şekilde suladığımız için yeterli su verdiğimiz için fazla su vermediğimiz için böcek de olmuyor, İlaç kullanmıyoruz, arılar, arılar böcekler domateslere geliyor, yüzde doksan üzeri su tasarrufu sağlıyoruz. Tabii şeyin kapağını kapatacağız sonra. Teşekkürler tekrar görüşmek üzere.